Şimdi pişti kerevizimiz. Yani çok güzel gözüküyor. Taze kekik muhteşem olurdu. Yapacaksanız koymalısınız. Şimdi hemen şey göstereceğim. Kesince yumuşaklığını göstereceğim. Ben bugün fırında kereviz yapacağım. Ayvalı kereviz. Normal ocaktaki tencere yemeğinden biraz daha farklı. Şimdi bu kerevizleri güzelce temizleyeceğim. Aslında eğer sebze fırçanız varsa kabuklarını hiç soymak zorunda değilsiniz. Ama bende yok. O yüzden kabuklarını soyacağım, yani dış yüzeyini. Yani sadece güzelce temizleyebilirsiniz. Ayvayı da yarısını kullanırım muhtemelen. Bunu da mandolin rendeyle ince ince yuvarlak yuvarlak şeklinde rendeleyeceğim. Şimdi fırınımı 180 derece turbo ayara getirdim. Eğer döküm bir tavanız varsa çok daha mantıklı ama benim döküm tavam yok, döküm tencerem var. Tekrar suyunu bir daha sonradan çektireceğimiz ve birkaç malzeme koyacağımız için içine portakal suyu gibi. Tekrar yani bir borcamı alıp tekrar başka bir şeyin içine koymak istemediğim için döküm tencerede yapacağım. Kerevizlerimi soydum. Dediğim gibi kabuklarıyla da yapılabilir. Soydum, ikiye böldüm. Şimdi bunları güzelce tuz, karabiber ve zeytinyağlayacağım ve turbo fırına göndereceğim. Yaklaşık 40 dakika falan pişecek. Eğer daha çok yani kerevizi seviyorsanız ve daha çok varsa daha çok yaparsanız daha iyi olur. Ben de zaten elimde 2 tane vardı. O yüzden bunları yapıyorum. Şimdi güzelce tuz, karabiber ekliyorum. Ve zeytinyağı alıyorum. Tamam, şimdi bunu fırına göndereceğim. Pişmesine yakın kerevizleri ekleyeceğim.
Ben katılmıyorum. Adam diktatör 75 milyon oy aldı.
Şimdi şöyle ayvayı, yarım ayvayı temizledim. Mandolin rende ile bunu böyle uzun uzun olacak şekilde rendeliyorum.
Sonrasında makyaj Trump'ın diyecekler. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar makyaj 2021'de oldu. Şimdi bir makyaj Kamala Harris döneminde, çünkü uluslararası kurumlar bunu gerek NATO gerek Avrupa Birliği, bunlarla ilgili kalkıyor. Onu engellemek Trump'ın hareketlerini göreceğiz. Kurumlar, ben hatta Tek bayrağı sonrasında Make America Great Britain Again diye.
Şöyle göstereyim. Bayağı işte incecik incecik oldu.
Yani o kraliçeye bir tane şapka giydirmişler.
Şimdi bunu yaklaşık 35-40 dakikadır pişiyor kerevizim.
Trump'ın şapkasını Make America Again
Şimdi tencereyi çıkarıp içine bunları koyacağım.
<laughs> Yani olay aslında özü bu.
Biraz da böyle bunları zeytinyağlayacağım şimdi. Orada yapayım, burada yapayım.
Dolayısıyla Türkiye de burada birlikte hareket edecek. O bak diyecekler, Türkiye bize destek verecek.
Şimdi bir bakayım. Yok, biraz daha pişmesi gerekiyor zaten.
Buyurun abi diyecekler, tamam mı?
Şöyle bir, hatta şöyle çevirebilirim.
Şimdi siz terör örgütü, terör örgütü birlikte hareket edecek.
Şöyle çevireyim, biraz da bu tarafları olsun.
Yani elinde çok güçlü, tamam mı yani? Zaten Örgütü benzerdir. Ya elinde zaten onu buldular mı?
Çok güzel gözüküyor.
Hangi yani ha hepsini de onlara yıkamadık ama neticesinde bu jeopolitik tabanı oluşturan
Şimdi bu ayvaları ekliyorum.
yani dolayısıyla bu tabandan hareketle ötekini net terör olarak tanımlayacağı için terörle kim mücadele ediyor? Buyurun diyecek uluslararası arenada. Türkiye zaten onu teslimen kabul ediyor. Terör teröre edince aslında terör anlamına geliyor.
Tekrar fırına koyacağım şimdi.
Uzun vadeli olarak.
Bir 10-15 dakika daha pişireceğim. Şimdi fırından çıkardım. Yaklaşık 50 dakika kadar pişti ayvalarla birlikte. Bir portakalın suyunu sıktım. Şimdi ben portakalın suyunu ekleyeceğim. Normalde portakalın yani taneleri de konuyor ama ben çok tercih etmedim. Konabilir. Sadece suyunu koyuyorum. Biraz daha zeytinyağı koyacağım. Konfit sarımsak konuyor aslında. Konfit sarımsağımız bitti. Bugün ya da yarın yapmayı düşünüyorum. Çünkü bizde çok yeniyor. Normal sarımsak bir ya da iki diş koymayı düşünüyorum. Tat versin diye. Şöyle iki diş sarımsağı böyle ezip ikiye böldüm. Suyunu çekti bile. Çok az kekik ekleyeceğim. Taze kekik çok yakışırdı. En sonuna ama kullandım. Sarımsak son 10 dakikada da eklenebilir. Bence güzel de olur, fırında iyi pişer aslında. Ben geç kaldım. Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel karamelize oldular. Şimdi bunu artık zaten çok iyi pişmişti kerevizlerim. Ayvam da gayet sotelendi. Şimdi bunu servis tabağına alacağım. Şimdi pişti kerevizimiz. Yani çok güzel gözüküyor. Taze kekik muhteşem olurdu. Yapacaksanız koymalısınız. Şimdi hemen şey göstereceğim. Kesince yumuşaklığını göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bayağı yumuşacık. Şöyle içini de göstereyim. Kumpir gibi falan. Yani çok güzel olmuş kereviz. Hatta ayvanın tamamı bile yapılırmış. Çünkü çok güzel karamelize oldu.
Anne ben de bakacağım.
Birazcık limon biz üzerine sıktık. Pişerken de konabilir bence. Biraz ekşilik istiyor. Çok başarılı. Afiyet olsun.